Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize videoyla karşınızdayım ben Emre. Dünkü atmış olduğum efsane lig saldırılarından sonra çok fazla yorum geldi. D M'den istek geldi. Abi dünkü saldırılarını yaparken rakip de iki de iki tanesi tekte kalmış. Düzenin iş yapıyorsa paylaşır mısın diye çok fazla istek geldi arkadaşlar. Ben de sizler için düzenimi paylaşayım. Almış olduğum bütün saldırıları sizlere göstereceğim. Sonrasında düzenim linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı olarak iki saniye like atarsanız sevinirim. Sizden isteğim sadece like arkadaşlar. Hemen şöyle gördüğünüz gibi dünkü videoya giriş yapmadan önce iki tane ardı ardına tek yıldızda patlamıştım. Belki videoda şansım döner diye bir videoya giriş yaptım. Sonrasında saçma sapan bir üç yıldız aldım. Sonrasında yüzde doksan aldım. Sonrasında kapanışı yine üç yıldızda yapmıştık. Sonrasında ne oldu? Yine şanssızlığım devam etti. İki tane ardı ardına tek yıldızda kaldım. Günün kapanışını da üç yıldızda yaptım arkadaşlar. Çok fazla kupa kastım söylenemez dün. Rakibin hem tekte kalmış olması, düzenin çok güzel iş yapmış olması. Baştan şunu belirteyim arkadaşlar. Bu düzen çok basit. üç yer diyenleri şimdiden görür gibiyim. Adam akıllı saldıran zaten her düzeni üçler arkadaşlar. Bunu her düzen paylaştığımda söylüyorum. üç yemeyen düzen yoktur. Ee, engelleyen düzen vardır. Yani işte tedbir amaçlı yaparsınız düzeni. Zorlaştırırsınız rakibin üçlemesini diyelim. Hemen şöyle gördüğünüz gibi dün rakibin ilk saldırısı yüzde elli beş, sonrasında yüzde yetmiş sekiz tek yıldız, yüzde elli üç tek yıldız, yüzde seksen üç iki yıldız, yüzde yetmiş tek yıldız, yüzde seksen tek yıldız ve yüzde elli beş iki yıldız. Yani düzen dün çok güzel iş yaptı. Hatta bugün de iki tane saldırı yedim az önce. Bir tanesi videoyu tam girerken denk geldi. Onu da sizlere izletecektim ve yetişemedim. Sonuna yakaladım. Hemen şöyle onları da göstereyim. Hatta bir tane de saldırı atmadılar. Sağ olsunlar. Şöyle Pokemon saldırmış. yüzde seksen iki tek yıldız, yüzde yetmiş altı iki yıldız aldı. Son saldıran. Düzen gerçekten güzel iş yapıyor şu anda. Şöyle hemen saldırı tekrarlarına geçeceğim.
Şuradan yüzde yetmiş sekizde başlayayım. Düzenime güveniyorum. Bayağı iş yaptığına da inanıyorum. Yani on saldırı yedik. Ee, bir tane eksik saldırmayan var. dokuz saldırı yedik toplamda. dokuzda hiçbir tane üçlük vermedi arkadaşlar. Üçlük vermemiş olduğu gibi de tek yıldızda kalan haddinden fazla. Onun için de düzenimi sizle paylaşmaya karar verdim. Farklı saldırıları göstereceğim yani işin açıkçası. Şöyle iki x izleyelim, dört x çok hızlı olur. iki x izleyelim. Yani orduyu merkeze, binaya sokmak gerçekten zor. Gördüğünüz gibi adamın ordusu döne döne bir hal oldu. Mesela burada en son Zeppelin'i bıraksaydı ya da Zeppelin ya da başka merkeze gönderecek asker bıraksaydı binayı indirebilirdi. Şöyle dört x yapıyorum. Bir sonrakiyle devam edelim. İbrahim. Şöyle iniyorum. Çinli bir rakip yüzde elli üç tek yıldızda kalmış. Yeti atıcı saldırısı Pekkalı ordu. Yine iki x yapıyorum. Büyük koruyucu yürüyüşü. Koridoru açtıktan sonra orduyu gönderdi. Öfke büyüsü depremlerle merkeze açtı. Gördüğünüz gibi orada cehennem kuleleri, binanın cehennem şeyi, binanın cehennem kulesi, giga felaket. Talan etti orduyu. Kaleyi de göstereyim. Kalede tazı var arkadaşlar.
Bayağı bir beklemiş. yüzde bir için. Çık. Şöyle savunmayı da göstereyim. Kalede tazı, cadı, okçu var. Bunu da merak edenler olacaktır. Geliyorum yine. Kimde kaldık? Çinli. Şöyle yüzde yetmiş tekrarda bakalım. on iki yetili ordu. Yine deprem atlama büyülü. Yine sağlı sollu koridor açıyor. Uçan kışla yetileri direkt gönderdi. Öfke büyüleri, büyük korucunun gücü. Kraliçenin gücü. Kraliçesi satmış, üst tarafa gitmiş. Orduyu ne kadar içeriye doğru atlatmaya çalışsa da ordu inadına dışarıdan gitmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Cehennem Kulesi direkt. Binanın Cehennem Kulesi şifacıları eritti zaten. Soldaki Cehennem Kulesi tekli de o da teker teker avladı. Gerisi dışarıdaki Pekka büyücülerin çıkartmış olduğu yüzde. dört x yaptım. En yüksek yüzdeyi alanı da paylaşacağım. Bunu da izleteceğim. Kim dedik? yüzde yetmiş. yüzde seksen beş P K dört, dört P K beş yetili. Şurada sekiz yeti dokuz atıcılı. yüzde elli beş iki yıldız var. yedi yetili altı atıcılı. altı yetili on iki atıcılı. Son ordu. Şu ikileyenlere bakalım. Mesela en yüksek yüzdeyi alan bu. yüzde seksen üç iki yıldız. altı yeti elektro. beş binici, dört atıcı, bir P K, ne varsa doldurmuş orduya.
Depremlerle duvarları açtı. Yine iki x yapıyorum. Koridor açıyor. Koridor açtıktan sonra yetileri güzel bir şekilde ilerletmiş. Koridoru güzel açmış. Atlama büyüsünü de güzel yere atmış. Direkt binaya yönlendirmiş yetileri. Kaleden çıkan tazı, cadılar orada çok oyalıyor. Orada da kaya sıçar felaket temizliyor. Orada buz, buz, buz büyüsüyle kurtuldu. Bakın iskeletler falan acayip oyalıyor orduyu. Tazıyı gördüğünüz gibi tazı bayağı bir oyaladı orduyu. Hala da oyalamaya devam ediyor. Hemen bir sonraki saldırı tekrarıyla devam edelim. Mesela son saldırı tekrardan gidelim. altı yedi on iki atıcılı ordu. Bu da Zeppelin sayesinde, az önceki söylemiş olduğum taktik sayesinde binayı indirdi. Şöyle iki x yapıyorum. Hatta dört x yaptım girişe. iki x ile devam edelim. Kraliçe yürüyor. Kraliçe bayağı bir uzun yürüttü. Kralla koridor açtı. Güzel noktadan giriş yaptı. Atlama büyüsünde güzel yere gönderdi. Fakat ordu yine içeriye girmedi tabi. Kraliçe her zamanki gibi satış koydu. Tek cehennem kulesini indirdi. Yani sağı solu temizledikten sonra en son Zeppelin'i gönderdi. Kraliçe zaten orada az daha indiriyordu tek başına. Yeti yardım etmese bile. Bak tazı hala kovalıyor orduyu. Tazının avantajı çok büyük arkadaşlar. yüzde yetmiş altı. Son bir saldırı daha tekrar izleteyim. Hangisine bakalım? Farklı ordu. Alayı yeti giriyor şu anda. Tabii biz de yeti giriyoruz. Yeti cadı.
Eskilerden yüzde kırk iki. Bu düzen farklı olabilir. Bakayım bir. yüzde doksan almış. En yüksek yüzde alanı da paylaşayım sizlere son olarak. Şöyle dört x yapıyorum. Önce kaleyi çekti. Akıllı gidip ilk kaleyi temizlemiş. Direkt koridor açtı. Uçan kışla. sekiz depremli ordu. Öfke. Binayı da indirdi. Sağlı sollu güzel ilerledi. Karagız da sol taraftan kalkanıyla bayağı bir temizledi. Şöyle dört x yapıyorum. Girişi çok güzel yaptı. Ama gördüğünüz gibi bunda da süreyi yetiştiremedi. Yani düzgün girildiğinde her düzen üçer arkadaşlar. Bu düzende mücadele attığımda klan arkadaşlarım tarafından üç atılabiliyor. Fakat şunu söylüyorum. Yani kupa düzeninde iş yapıyor. üç yemiyor şu anda. Yani güncel kullandığım düzen bu ve sizlerle paylaşmak istedim istekleriniz doğrultusunda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım size de işinize yarar. Teşekkürlerinizi sunarsınız. Bir like atarak kanala destek olabilirsiniz. Güncelleme haberlerinden, işte turnuvalardan, çekilişlerden e, haberdar olmak istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Çeşitli içeriklerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Kendinize iyi bakın.
Apollo sixty-nine.